İyi günler arkadaşlar. Yeni bir derste birlikteyiz. Bugün yine ListView'e devam edeceğim. ListView'i daha kişisel halde kendi oluşturduğumuz bir sınıf üzerinden yürütmeye çalışacağız. ListView'i tek satırlık bir liste şeklinde değil de birkaç veriden oluşan bir liste haline getirmeye çalışacağız bugün. Bunun için hemen dersimize başlayalım. Biraz hızlı olmaya ve bir derste bitirmeye çalışacağım. Eğer uzarsa videoyu ikiye bölerim. Yeni bir proje açtım. Hiçbir şey yapmadım projede. Olduğu gibi duruyor. Hemen bir takım renklere ihtiyacım olacak. Onları tanımlayayım projenin başında. Evet, üç tane kırmızı, gri ve yeşil olarak üç tane renk tanımladım. Burayı kapatıyorum, işim bitti. Şimdi Java'ya geliyorum. Sağ tıkladım. Bir tane kendime sınıf oluşturacağım. Sınıfın adı ülkeler sınıfı olsun. Ülkenin adı, başkenti ve milli gelirinden oluşan bir liste yapacağım. Şimdi public yapayım. Videoları ara ara hızlandırıyorum. Bu şekilde üç tane verim var. Ülke, başkent ve milli gelirden oluşan üç veri oluşturdum. Sonra bununla ilgili constructor oluşturacağım. Generate constructor. Bir tane boş constructor oluşturayım. Boş otomatikte olur ama ben başka bir constructor oluşturduğumda boşu da oluşturmak zorundayım. Öbür türlü boş geçerliliğini kaybetmiş olur. Constructor. Evet, bunu da oluşturdum. Bir de getter setter'larımı oluşturayım. Bunları biliyor olmanız lazım. Bilmiyorsanız bunları Java derslerimden takip edip öğrenebilirsiniz. Orada bunları anlattım. Evet, getter setter'larımı da oluşturdum. Ülke sınıfım tamam. Şimdi bunun yanında activity main'ime geldim. Activity main'imde bir tane ListView koyacağım buraya. Evet, ListView'im genişliği match parent, yüksekliği wrap content olsun. Bir I D vereyim ListView'ime. I D'sine ListView dedim. Şunu da linear layout'a çevirmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bunu da linear layout'a çevirdim ve linear layout'umun içerisine ListView'imi koydum. Bu ListView'in özellikleriyle daha sonra ilgileneceğim. Şimdilik bu kadar. Şimdi bunun dışında bir satırımı temsil eden bir layout daha oluşturacağım. Yani bir satırımda benim ne olacak? Ülkem, başkentim ve milli gelirim. Üç verim var. Üç verim. Bu üç verimi bir satırda göstermem lazım. Bunu gösterebilmek için bir satır layout'u oluşturacağım. Layout'lara geldim. Sağ tıkladım. Layout Resource File. Adına satır layout diyorum. Root elementi de linear layout. Evet, açtım. Bu horizontal olacak çünkü yan yana gösterecek. Linear layout'um. Tamam. Şimdi bunun içerisine verilerimi girmem lazım. Ne olacak bunun içerisinde? Text view'm olacak. üç tane text view'm olacak aslında. Genişliklerini sıfır deyip yapayım. üçü eşit yer kaplasın. Yükseklikleri wrap content olsun. Ağırlığını da bir diyorum. Bir de I D vermem lazım. I D'si ülke adı olsun birinci. Text style vereyim. Text style bold olsun. Text size vereyim. Ona da on sekiz D P olsun. on sekiz S P pardon. S P veriyorduk. Yeter. Daha sonra bir ekleme daha yapacağım ama şimdilik yeter. Şunu kopyalıyorum üç tane. üç verim var benim malum. I D'leri, ülke adı, başkent ve milli gelir. Evet, üç tane satır layout'um da tamam. Şimdi main aktiviteme geleyim. Tanımlamalarıma başlayayım. Main aktivitemde neyim olacak? Bir tane list view tanımlayayım öncelikle. List view'in adını adı list olsun. List view'in adı list view olsun hadi. Yani context tanımlayayım, ihtiyacım olacak. Bunu unutmayın, hep tanımlayın.
Bir tane array listim olacak. Yine bu array list'teki verilerimi ListView ile bir adaptör vasıtasıyla birleştireceğim. Entegre edeceğim. Benim bu array listim ülkeler sınıfından oluşacak. Adı da ülkeler array listi olsun. Eşittir new array list. Evet, bitti. Bir tane de bir değişken daha oluşturayım. Yine bu ülkeler sınıfından. Bu da ihtiyacım olacak. Kayıt diyorum adına. Bir kaydı ifade etsin. Bu kadar yeter. Evet, bu da tamam. Bir de arkadaşlar bir adaptör oluşturacağım. Hani tanımlamıştım ya ListView'un birinci dersini anlattığımda. Onun gibi bir adaptör oluşturacağım. Ancak bu kez adaptörümüz basit klasik bir adaptör değil. Burada bir satırda yapabileceğimiz bir adaptör değil. Daha uzun bir adaptör. Bir custom adaptör oluşturacağım. Onun için adına custom adaptör diyorum. Tabii custom adaptörü burada oluşturabilmek için bir custom adaptör sınıfımın olması lazım. Custom adaptör hazırlamam lazım. Ona göre tanımlayacağım. Evet, tanımladım ancak adaptörümü oluşturmadım. Adaptör sınıfımı oluşturmadım. Gidip onu oluşturayım. Java class, custom adapter, custom adaptörümü oluşturdum. Public. Burası en önemli kısmı. Burada yine bir context tanımlayacağım. İhtiyacım olacak. Burada diziye ihtiyacım olacak. Dizimi tanımlıyorum. Ülkeler sınıfından şurada oluşturduğum dizimin aynısı şu. Şu dizimi tanımlayacağım burada. Şu kayda da ihtiyacım olacak. Bunu da alayım. Adaptörüme gittim. Onları orada tanımladım. Bir de layout inflater tanımlayacağım. Onu da inflater olarak tanımladım. Şimdi benim bu sınıfım base adapter sınıfını extend edecek. Extend base adapter. Ben bunu base adapter sınıfını extend ettiğim zaman o bana otomatik bir takım metotlar oluşturacak. Geliyorum şuraya. Implement method diyorum. Metot ve dört tane metot. Dördünü de implement et diyorum. Şimdi dört tane metodum geldi. Bu metotları şimdi anlatacağım size. Get count metodu birincisi. Get count metodu bizim bu list view'imizin eleman sayısını, yani hangi elemana kadar gideceğini belirleyecek. Ne kadar gidecek? Tabii ki benim dizimin uzunluğu kadar gidecek. Dizimde kaç eleman varsa o kadar gidecek. O zaman buraya dizimin uzunluğunu yazacağım. Ülkeler nokta size. Bu tamam. İkinci sırada get item position var. Bu bir değer döndürecek. Bu değer de benim position'ım olacak. Position'a ihtiyacım olacak. Bu da tamam. Üçüncü değer sıfır kalacak. Dördüncü de esas işlemleri döndüreceğim yer şurası. İşlemlerimi yapacağım. Yani eşleştirmeleri yapacağım yer. Burayı da hemen hızlıca yazayım. Önce inflater'ımı bir tanımlayayım. Inflater eşittir layout inflater nokta from. Nereden alacak bunu? Buradan alacak. Context'ten. Bu tamam. Geldim ikinci satıra. Şu view'imi, view'im şu. View'imi belirleyeceğim. Satır işte o view'im benim. Bir satırlık bir view'im var. O satırımı şimdi burada halledeceğim. Bitireceğim o satırımın işlemlerini. Bu satırım inflater'dan alacak. Bu layout inflater'dan. Inflater nokta inflate parantezimi açtım. Parantezimin içerisinde o layout'umun adını yazacağım. Satır layout'um var ya şu. Bunun adını yazacağım. Sonra ikinci değişkende null olacak. Burası da tamam. Şimdi burası belirlendi. Şimdi text view'lerime find by view by I D'sini yapacağım. Satır layout'umdaki text view'lerin. Text view neydi oradaki dedim? Benim ülke vardı galiba. Ha, şu pardon, isimleri burada yeni isimler. Ülke eşittir. Üç değerim var. Ülke, başkent, milli gelir. Ülke eşittir. Find view by I D.
Pardon. Ülke eşittir satır nokta. Çünkü inflater'dan alacak onu. Satır nokta find view by I D r nokta I D nokta ülke. Değil mi? Ülkeydi adı. Ülke adı. Bu tamam. Bir text view'im daha var. Onun adına da başkent diyeyim. Onu da tanımladım. Bir tane daha var. Onun adı da milli gelir. O da ülke, milli gelir. Bu text view'im de tamam. Şimdi benim şu kayıt değişkenime dizimin, ilgili dizimin elemanını buraya alıvereyim. Sonra bunları text ve set edeceğim o veriyi. Elimde bir position var. Hangi pozisyonsa onu orada gösterebilmek için sırayla o pozisyonlar geliyor. Her biri için gösterim yapacak. Ülkeler dizimin adı nokta get position. Evet, pozisyondaki elemanı al. Her bir pozisyon için yapacak bunu. Al. Sonra bunları text view'lere set et. Ülke nokta ülke ülke değil adı. Ülke nokta ülke, pardon, adını ülke koymuşum. Özür dilerim. Ülke nokta set text. Set text'imde kayıt nokta get ülke. Bu tamam. Başkent başkent nokta set text kayıt nokta get başkent olacak. Bu da tamam. Şimdi milli gelir nokta set text kayıt kaydın milli gelir elemanı get milli gelir. Evet, bu da tamam. Bunlar da tamam ve sonra return olarak da her bir satırda işte bu oluşturduğum satırı döndürecek. Bu bir view olduğu için bir view döndürecek. Benim o view'im de satır. Evet, burası tamam arkadaşlar. Şimdi ana menüme tekrar geçebilirim. Main aktiviteme tekrar geçebilirim. Main aktiviteme geçtim. Main aktivitemde tanımlamalarımı yapacağım. Şimdi önce şu list view'imi tanımlayayım. List view nokta, pardon, list view eşittir find view by I D r nokta I D nokta adını şu şekilde koymuştuk. O tanımımızı yaptık. Daha sonra adaptörümü tanımlıyorum. Adapter, şöyle P ile yazayım. Burada bir şey göstermiş olayım. Bakın, burada adapter diye yazdım. Yazayım, o sonra düzelteyim. Adapter eşittir new custom adapter aç context virgül ülkeler dizisi. Tamam. Adaptörümü tanımladım. Tanımlayamadım. Nedenini söyleyeceğim şimdi. Önce tamam, bu tanımı yapayım. Şimdi custom adaptöre tekrar geliyorum. Custom adaptörde arkadaşlar bir tane constructor oluşturacağım. Orada constructor'ı kullandım. Şurada constructor'a bakın. Şu constructor oluşturacağım. Context ülkelerden oluşan bir constructor oluşturacağım. Context ve şundan, şu iki şeyden. Oraya context ve onu göndereceğim çünkü ona ihtiyacım olacak. Generate constructor context ülkeleri seçtim. Bastım enter'e. Evet, constructor'ım oluştu. Geldim main aktiviteye. O hatam da gitti. Evet, adaptörümü oluşturdum. Şimdi şunu yanlış yazmışım gördüğünüz gibi. Burada iki tane yerde yanlış. İkisini birden düzeltmem lazım. on tane yerde de olabilirdi. Şuraya gelirsiniz, sağ tıklarsınız. Buna değiştir demezsiniz. Refactor dersiniz. Refactor rename adapter. Şöyle olsun. Bakın, hepsi birden değişti. Bu kaç tane varsa burada hepsi birden değişir arkadaşlar. Bunu burada değiştirmiş oldum. Evet, adaptörümü tanımladım. İşlemlerim tamam. Şimdi dizime bir takım veriler yazayım. Hani boş dizi olmasın. Diziye bir takım veriler yazayım. Bir takım kayıtlar koyayım içerisine. Burada constructor oluşturmuştum. Evet, üç tane kayıt tanımladım. Videoyu biraz ileri aldım. üç ülke tanımladım gördüğünüz gibi. Bu, bu değerleri yazdım. Şimdi bir de list view'ime bu adaptörümü set edeceğim. List view Nokta bir ListView adım, pardon. Adım ListView nokta set adapter adapter. Evet, bu da tamam. Başka bir de hani seçtim. Orada kliklediğim şeyi göstereyim. ListView nokta set on item click listener, set on item click listener, new adapter view on item click listener budur. Burada bir toast mesajı göstereyim. Bu toast mesajı da gelsin context ve şuraya da dizinin position'ıncı elemanını göstersin. Ülkeler dizisinin nokta get position index, indeksimiz position nokta get ülke, ülke adını göstersin. Evet, ülke adını orada göstersin. Seçtiğim ülkenin adını göstersin. Evet, olay tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir run edip bakalım. Gördüğünüz gibi bir hata mesajı geldi. Arkadaşlar, hata verdi. Şimdi bu hatayı bulacağız. Ben şimdi hatayı direkt göstereceğim size. Ama hatayı nasıl bulduğumunla ilgili de bir video çekeceğim. Bunu da ListView'den sonra yayınlayacağım. Şu ülkeler sınıfıma bir gideyim. Aa, bunlar string, bu integer. Ya onu string'e çevirmem gerekiyordu. Şu kaydı string'e çevirmem gerekiyor. String nokta, evet, bu dikkatimizden kaçmış. Hemen düzeltiyoruz. Şimdi bir daha run edip bakalım. Evet, gördüğünüz gibi listemiz geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya ben buraya basınca da altta bakın gösteriyor. Peki bununla biraz oynayalım. Bununla neler yapabiliriz? Liste çok da güzel gözükmedi gözüme. Biraz genişletebilir miyiz? Burası sola çok yapışmış. Şu text'in başına bir boşluk verebiliriz. Bunlar sizin yapabileceğiniz işler ama ben çok hızlıca yine de üzerlerinden bazılarına ihtiyaç olabilir. Geçeceğim. Satır layout'uma geliyorum. Şunu bir padding vereceğim başına. Padding start. on D P oraya bir boşluk verdim birinci olarak. İkinci olarak layout'a bir padding vereyim. O satır layout'a her tarafından şöyle bir üç D P'lik boşluk versin. O da tamam. Bu şekilde bir run edeyim. Evet, bakın geldi. Görüyor musunuz? Boşluğu da verince biraz açıldı, rahatladı. Ya ben şunun rengini değiştireyim. Hani basınca bu renk değişsin. Activity main'ime geleyim. Şuradaki list view'ime list, list selector şu. Bir list selector rengi verirsem o renge gelmiş olur bu bastığım yer. Green dedim, artık orada bastığım yerin rengi yeşil olarak değişecek. Başka bir de burayı böleyim arkadaşlar. Şuraya bir bölücü koyayım. Divider. Aralarını açayım. Divider diye bir şey var. Tabii yüksekliğini belirleyeyim onun. Yüksekliği üç D P olsun. O divider'a bir de renk vereyim. O renk de kırmızı olsun. Hani böyle çıplak bir renk koyuyorum. Güzel olmuyor ama amacım güzel olması değil. Sizden, sizin tarafınızdan anlaşılması. Evet, bunu da run ediyorum şimdi. Evet, gördüğünüz gibi aralar bölündü. Oraları kırmızı yaptı. Türkiye yazılar görüyorsunuz biraz sağa kaydı. Yer genişledi. Daha genişletmek istiyorsanız biraz daha paddingleri büyütürsünüz. Bakın seçtiğiminde rengi artık değişiyor. Gördüğünüz gibi bir list view oluşturduk. Her seçtiğimi de altta görüyorsunuz. Çok küçük görüyor olabilirsiniz. Onun nasıl customize edileceğini, büyütüleceğini, yerini değiştirileceğini daha önceki toast mesaj özelleştirme customize videomda anlattım. Sanırım bu kadar yeter. Bir list view uygulamasını yapmış, çalıştırmış, uygulamış olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.